Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Ege var. Evet, şu an e, mikrofonu kapalı çünkü konuşamıyor. Evet. Her neyse, e, neler e, yaptığımız falan onları göstereceğiz. Ege, benim adama gelsen. E, siz şu an onu duyamıyorsunuz ama e, ben duyabiliyorum yani. Her neyse, hemen gidelim. Ben şöyle şunları falan da toplayayım. Ege, sen benim adama gel. Hadi hızlı ol. Ee, on yedi tane çıktı. Vay. Bayağı bir çıktı. Hemen ekelim şunları. Basılı tutunca ekiyor bu arada. Öyle yapın. Daha kolay. Tamam. Ege gel. Şimdi ben an anvil yaptım bir tane. Örs yani. Iron Axe falan, Iron Pickaxe yapılabiliyor. Ben Iron Pickaxe yaptım bir tane. Ee, sana da şöyle iron'ları atayım, dur. Iron'ları ben sana şöyle atayım da yaparsın belki. Ee, bana gereksiz raz, şurada kömür koy, ısıt fırında. Hızlıca ısınıyor. Sen onları ısıt, ben de bir yandan taş kasayım geleyim. Bu bölümde tarlayı genişleteceğim. Şu, şuraya küçük bir tarla yaptım gördüğünüz gibi. Sonra şuraları falan genişlettim. Ege de aşağıya bir tane maden gibi bir yer yaptı. Onu da hemen bir göstereyim. Şöyle hemen gidelim. Evet, Ege de buraya bir tane maden yaptı. Ben buraya büyük ihtimal e, küçük bir farm yapabilirim ben buraya. Şurası yetmezse. Yeteceğini düşünüyorum ama büyük ihtimal yetmeyecek burası. O yüzden e, yeni yer yapacağım ben. Sonra Ege şuraya bir tane ağaç ev yaptı. Neye yarayacak hiçbir fikrim yok. Hemen bir çıkalım da. Aa, çiçek var burada. Her neyse. Bu arada Discord sunucumuza da gelmeyi unutmayın. Videolarıma e, gelebilirsiniz. Sonra orada konuşuyoruz yani. Eğleniyoruz bayağı bir. Her neyse. Hemen e, gidelim bakalım bir. Benim kaç param var? seksen iki param varmış. Buğdayım otuz iki tane buğdayımız var. Hemen hepsini satalım ve yüz altmış para temiz para. Evet, şurada hemen ve e, tohumumuzu aldık. Kaç param kalmış? yüz on yedi. Ah be, çok az kalmış. Taş satabilirim. Dur, taş satıp bir tane daha alayım. Öyle daha iyi olur. sekiz para yaptı. Alabiliyor muyum? Aa, tam yüz yirmi beş oldu. Hemen alalım şuradan. Bir tane. Ee, geliyorum ben Ege. Tohum aldım biraz. Onları falan ekeceğim. Şu şunlardan Ege gel bir. Şunlardan sende var mı Ege? Ee, şu üstünde zıpladıklarından. Varsa bana at sen. Ee, bu arada şu da olmuş. Onu da alalım. Bakayım üç tane oldu. Onu da satarım şimdi. Şuraya bir tane koyalım. Sonra bir tane şuraya koyalım. Bunlar büyüsün böyle. Biraz da ağaç keselim. Hemen.
Ee, bu bölümde ne yaptıklarını falan açıklayacağım yani. Biraz kasılacağız. Tabi bunun e, bir dahaki bölümü gelir mi hiçbir fikrim yok. Çünkü oyunda tek amacımız kasılmak. Ve oyunda totem de almayın yani, bunu öneririm. Totem e, yaklaşık beş saniyede bir topluyor. Hatta beş saniye bile değil, on beş saniyede falan bir topluyor. Ama e, bayağı da bir şeyi topluyor. A F K bırakacaksınız, almanızı öneririm. Ama A F K bırakmayacaksınız. Yani boşuna paranız gitmesin, almayın. Bu arada siz de böyle küçük farm yerler yapın. Adınız falan genişletin. Ee, yakında bu oyunda bir yarışma yapabilirim belki. En iyi adasını en güzel ve en geniş yapan kazanır yani. Onu, o da Discord'da özel bir rol alır. Her neyse. Hadi hemen buğdaylarımız büyümüş zaten, hemen alalım. Ya ben böyle sadece zaten kasılacağım biraz. Ee, çok başka bir şey yapacağımı sanmıyorum oyunda. Ee, o zaman ben hemen biraz kasılıp geri döneyim. Evet, tekrardan geri geldik. Buraya bir tane fırın mekanı yapmayı düşündük. Bence güzel oldu. Sonra buraya bir sürü fırın koyacağız. Demirleri falan eriteceğiz. Sonra buradan gelip Workbench üç yapacağız. Yani çalışma masası üçü. Steel rodlar biraz sıkıntı. Stone Brick de desen zaten kırk tane falan iron istiyor. Maple Wood zaten en zoru, bin tane paraya alınan bir ağaç. Yani cidden çok zor bir şey o da. A aş aşağı düştüm. Her neyse, biz bunların e, birazını yapabilirsek yapalım. Ondan sonra hemen videoyu tekrardan devam edeceğiz. Evet, şimdi tekrardan geri geldik. Buraya böyle bir tane fırın yapma yeri yaptık. Sonra burayı biraz genişleteceğiz. Ege de şuraya kendine ev yapmayı düşünüyor. Bakalım yapacak mı? Deli gibi zıplıyor burada zaten. Tipe bak ya. Her neyse. Ee, biz az daha geliştikten sonra hemen geri gelelim. Bir olay olursa tekrardan e, videoyu zaten ben başlatırım. Evet, tekrardan geri geldik. Ee, biraz e, evimizi falan geliştirdik. Ben de hazır gelmişken otuz üç tane buğdayım oldu. Hemen satıp bir tane tohum alayım. Ee, tohumumuzu aldık. Ee, Ege'nin evini göstereyim bu arada. Küçük bir yer yaptı. Sonra bir de fırını, fırın gibi bir yer yaptık. Yani fırın ocağı diye düşünün. Hemen gelelim şöyle. Götür bizi Ege. Evet. Şöyle bir yer yaptı küçük. Böyle iki kapılı da burası ne için? Küçücük bir dar alan var burada. Evet, çok gereksiz bir şey yapmış, onu biliyorum. Dur ben onu ayarlayayım. Dur. Ee, şöyle mi yapsak? Nasıl yapsak? Ha şöyle. <laughs> Lan ne yapıyorsun? <laughs> Kırıyor orayı ya. Psikopata bak. Koy onları yerine koy. Bekle, ben buraya çeki düzen vereceğim. Hadi. Ee, bu arada bir dahaki videoda büyük ihtimal biz demirlerin hepsini falan toplarız, öyle geliriz. Ege, burası bir tane yer kalıyor. Bu ne için? Onu söyler misin? Her neyse, şimdilik söyleme de boş ver.
Heh, kapa orayı. Her neyse. İşte biz böyle buraya küçük bir yer yaptık. Fırından falan yaptık. Ee, bayağı bir şey yaptık. Benim de on üç tane iron'ım varmış. Hemen gidip onları satayım. Çünkü bize set lazım. Evet, yanlış duymadınız. Son demir bükücü. iki bin yirmi bir Eylül Eylül'ün dokuzunda sinemalarda. Şu an dalga geçiyorum kendi kendime. Kendi çapımda eğleniyorum. Siz boş verin beni. Ben ne satacaktım? He, iron satacaktım. Hemen gidelim. yetmiş sekiz para. Güzel oldu. Hemen şunu satan alalım. Bir daha alabiliyor muyuz? Hayır. İki tane daha tohumumuz oldu ekstra. Onları da hemen ekelim. Ee, koş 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 koş. Bu arada bir dahaki videoya konuk olarak e, başkasını getirebilirim yani. Onu daha düşünmedim. Şunu da alalım. Oo, iki tane geldi. Bunun bu arada bug'u var. F'yi iki kez böyle hızlıca iki kez basarsınız direkt iki tane veriyor şu beriden. Bu arada bunun tohumunu, tohumu var mı? Bunu nasıl alıyoruz? Onu da söylerseniz sevinirim yani. Yorumları siz zaten yazarsınız. Hemen buğdaylarımız büyüdü. Toplayalım, hemen gidip satalım. Ege sen de o sırada evini yapa koy yani. Hemen şunları al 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 al, topla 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 hızlıca. Bu arada e, hızla büyüyoruz yani, direkt yirmi aboneye falan ulaştık. Böyle böyle devam edersek yakında bayağı bir ünlü olacağız. Evet. Ege sen ağaç kır orada, evi falan geliştir. Ben de o sırada tohum koyayım şuralara. Ee, hemen koy. Zaten bu Skyblock'un amacı sadece gelişmek yani. Oyunda çok yaptığınız bir şey yok. Slime'larla dövüşmekten falan gereksiz boş iş yani. Tarla yapın daha iyi. Ee, bu arada tekrar diyorum, totem hiç almayın. Çok gereksiz. iki bin para en kötüsü bile. O da buğday herhalde. Tam bakmadım ama büyük ihtimal o da buğdaydır. Bu arada bunları almamışım ben. Alayım hemen, tekrar koyayım. Tamam, ben e, hemen hızlıca koşayım o zaman. Şimdi biraz Slime King'e gitmek istiyor canım ama e, yetmiş bir param var. Param da yetmiyor. E, gidip e, bir baksam mı diyorum. Şöyle şunları falan satayım berilere. elli falan gelse yüz yirmi beş paramız olur. Bir tane daha set alırım en azından. E, bu arada aa, ben iki yüz yapıp şu ağaçtan almam lazım. Doğru. Paramı boş harcamayayım. Bakayım. yüz yirmi bir param var zaten. Hemen biraz taş kasalım. Ee, o taşları satıp hemen o ağaçtan aldık mı zaten gerisi kolay. A aşağı düştüm ya. Her neyse. Ya bir daha aşağı düştüm, deli oluyorum Ege. Şuraya biz bir tane sistem kuralım da aşağı düşüp durmayalım. Kapatalım şurayı. Her neyse. O zaman e, biz e, hemen biraz daha gelişip tekrardan geri gelelim. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüzde, bugünkü videomuzda bir sonuna gelelim artık. Çünkü cidden uzun oldu bence. Biz hatta bayağı bir geliştiğimizi düşünüyoruz. Hepinizi seviyorum. Kendinize bakın ve hoşça kalın. Hoş.
Görüşürüz.